Merhaba sevgili su grupları, Güneş burcu, yükselen veya ay burcu, yengeç, akrep veya balık olan arkadaşlarım. bir on Nisan tarihleri Ex partner tarot açılımınıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ateş grupları videosunda, yani Koç, Aslan ve Yay burçları videosunda videosunun başında bu videoyu kimler izlemeli ya da kimler izlememeli e, sorularına cevap getirdim. Ama her videoya tek tek bunu anlatmadım ki video hem çok uzamasın, çünkü yükleme süresini çok fazla etkiliyor. Hem de böyle sıkıcı bir hal almasın, hani tek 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 söyleyince hani yeter anladık artık demeyin diye. Ee, tabii merak eden arkadaşlarım vakti varsa o videodan bakabilirler arkadaşlar. Çok da uzatmayayım lafı. Şimdi hemen açılıma geçelim. İlk önce sevgili yengeçlerle başlıyorum. Hemen ardından da akrep ve balık burçlarıyla devam edeceğim. Hadi bakalım sevgili yengeçler. Şimdi bu taraf arkadaşlar ex partnerin tarafı, bu kısımda sizin tarafınız. Ex partnerle başlayalım yorumlamaya. Şimdi ex partner tarafında gelen kartımız para ikilisi. Evet, cambazlık kartı böyle bir şeyleri dengelemeye çalışıyor hayatında, sizinle ilgili olan durumlarında özellikle. Şimdi bir yanındaki kartlarla bir yorumlayalım, daha sağlıklı olsun. Ee, burada kupa ikilisi var, barış isteğini görüyoruz burada. Bakın burada dönüşüm kartı var. Aynı zamanda Akrep Burcu'nun temsilcisi. Belki ex partner bir Akrep e, Burcu olabilir. Ama onun yanı sıra da arkadaşlar bir dönüşüm yaşadığını, artık böyle farkındalığının arttığını, e, derinleştiğini, özellikle duyguları konusunda daha fazla derinleştiğini görüyoruz, görüyoruz ex partnerin. Ve işte bu dengeleme aşamasında, bu arada bu maddi durumuyla alakalı bir dengeleme de olabilir. Yani finansal durumu kötü gidiyor ve bunlarla alakalı bir dengelemede de olabilir arkadaşlar. Ama barış isteğine hem karşı koyma hem de bir yandan bu duygudan da e, kendini alıkoyamama durumları var. Yani bu ikilemde arkadaşlar kendisi. Ama gerçekten derinleştiği, duyguları konusunda derinleştiği bir dönem. Çünkü kartın yöneticisi, dönüşüm kartının yöneticisi Plüto bizi derinleştiriyordu arkadaşlar. Dolayısıyla ne istiyoruz, ne istemiyoruz, neyi ne kadar istiyoruz, sevgim ne boyutta, barışma isteğim ne boyutta konuları ve soruları ex partner için gündem diyebiliriz. Ve e, şimdi burada üç tane de büyük arkana kartı gelmiş. Yani sizin bu ex partnerle olan ilişkiniz için majör olaylar gündemde diyebiliriz aslında burada. Şimdi bir de sizin tarafınıza geçip bakalım. Orada ne var? Para kralı var burada. Şimdi arkadaşlar sizde aslında böyle evet bir güven isteği, güven duygusu, bir şeyler olacaksa artık ya istiyorsunuz ki hayatınızda artık ya tam olsun ya hiç olmasın.
Burada biraz da eskiyi seçme isteği de var. Yani bilindik yüzler, bilindik isimler, hani e, yeniyi seçip risk almak, hani yeni bir ilişkiye mi girsem kısmında da yani yeniden birini tanı, yeniden kendine birisini ifade et, kendini aç e, kısımları size yorucu geliyor olabilir bu noktada. Daha böyle bildik yüzlerden, daha zamanda kendinizi açtığınız, içinizi açtığınız kişilerle şansınızı denemeye daha yatkın olabilirsiniz düşünsel anlamda. Burada aynı zamanda da Oğlak, Boğa veya da Başak Burcu biri, bir ex partner de söz konusu olabilir tabii. Ee, sizden yaşça büyük olması da söz konusu burada. Şimdi burada Kupa Kraliçesi var. Sizin temsilcisi, temsilciniz zaten bu kart. Ee, burada aslında barışma isteği görüyoruz sizde. Anlama, dinleme isteği görüyoruz ama burada daha çok sizin adım atmanızdan ziyade sanki karşı taraftan bir adım atılsa e, kabul görülecekmiş gibi sizin tarafınızdan. Bir de şimdi şu meçleşmeye bakın. Onda barış isteği varken sizde de aynı şekilde hani adım atsa onu kabul etme isteğini görüyoruz burada. Dinleme isteğini görüyoruz. Onda özellikle acaba bu e, dengelemeyi yapmaya çalışırken sizde zaten hali hazırda hali hazırda bir güven ve hali hazırda bir e, sizin düşünceleriniz daha çok oturmuş aslında. Siz daha ne isteyip ne istemediğinizi çok daha iyi biliyorsunuz. Birazcık buradaki sorun karşı tarafta. Karşı taraf birazcık dengesiz davranıyor olabilir size nazaran. Şimdi burada üçüncü kartımız, bakın ikinize de büyük arkana gelmiş. Üçüncü kartlara görüyor musunuz? Ona dönüşüm kartı geldi. Size de kendi burcunuzun kartı geldi. Araba kartı. Direkt yengeçin kartı geldi arkadaşlar. Şimdi burada bakın size onun bir dönüşüm yaşayacağını söylerken sizin de e, tamamen ipleri kendi elinize almanız gerektiğini söylüyor. Şimdi bu kartın iki ucu var. Buraya dikkat. Bir anlamı diyor ki seçimini yeniden yana yap der. Özellikle bu eski yeni açılımlarında gördüğümüz zaman aklımıza ilk gelen şeydir araba kartında arkadaşlar. Yani yeniyi seçmeniz yönünde bir uyarı verir size. Ancak kartın diğer anlamında da bize der ki artık böyle ipleri el, elinize almak ve harekete geçmek, hayatınıza, kendi hayatınıza kendiniz yön, yön vermeniz ve dış etkenlere e, bırakmamanız gerektiğini söylüyor. Yani ya bir şeyler olsun da işler şöyle gitsin, e, biri gelsin de böyle yapsın değil de daha böyle kendiniz ben bunu istiyorum, istediğimden eminim ve bunu da ben yapacağım gibi daha böyle ne istediğini bilip harekete geçme odaklı bir atılım. O daha derinleşirken siz dış dünyaya açılıyorsunuz. O kendi içine kapanırken siz daha böyle atılgan bir e, dönüşüm yaşıyorsunuz. Yani tam tersi dönüşümler yaşıyorsunuz arkadaşlar karşılıklı, onu söyleyebiliriz. Ortadaki kart, sonuç kartı, ay kartı, tam bir bilinmezlik kartı bu şimdi. Yani ay kartı zaten on ikinci evin konusu. Balık burcunun kartı aynı zamanda. on ikinci ev başlı başına bir bilinmezlik.
Buzdağının tamamen görünmeyen kısmı, yani e, sonuç kartında gelmesi çok manidar. Hani ne kadar bir, e, sonuç ne sonuç ne diyecek olursanız şimdi burada büyük bir bilinmezlik var. Onu söyleyebilirim. E, bu mesaj iletilmesi gerekiyorsa bu mesaj iletilecek. O yüzden zorlamak ve detaylandırmak istemiyorum. Ama biraz belirsizlikler, biraz böyle işte illüzyonlar, yalanlar ya da bir şeyleri bilememenin, yani net, netliğin tam tersi bir kart. Dolayısıyla buraya dikkat. Daha böyle sonuç belirlenmemiş, daha sonuç yazılmamış olabilir. Biraz işler sizin elinizde olabilir bu durumda ama işte sizin ex partnerle olan ilişkiniz çok da önü görülemeyen, belki de çok da netliği olmayan bir durum olabilir ve bu durumda yorumlayacak olursak da seçiminizi yeniden yana yapmanız konusunda da bir e, öneri veriyor olabilir belki kartlar, bilmiyorum. Şimdi e, sadece sonuç kartına bakarak söylüyorum. Çünkü sonuç kartında bir netlik yok. O yüzden biraz daha e, adım at, yani bir de Mart ayının temsilcisi kendisi. Mart ayında bir ayrılık yaşamış, sıkıntı çıkmış olabilir arkadaşlar. Burada e, Temmuz ayının temsilcisi var. Yani Temmuz ayında belki bir e, barışma sağlanacak olabilir. Tabii Temmuz, Temmuz'a daha var ama e, hani bir tarih vermek gerekirse, hani söylemem gerekirse en yakın tarih, onu verebiliyorum burada. Onu söyleyebilirim. Şimdi kestiğim kart değnek ikilisi. Burada arkadaşlar tarafsız bir tutum sergileme, gri bölgede olmayı görüyoruz burada. Çok uçlarda davranmamak da fayda olabilir tabii bu, bu durumda ama e, bir yandan hani e, fazla belirsiz davranmanız da o kadar iki uçlu bir kart ki. Fazla belirsiz davranırsanız da bu sefer de karşı taraf size nasıl yaklaşamayacağını bile, bilemeyebilir. Yani o kısımda çizgileri belirleyip hani uçları uçlarda olmaktan ziyade çizgileri belirlemek daha mantıklı olabilir burada bu kartı gördüğümüz zaman. Şimdi mesaj kartında gelen kartımız Yang. Burada harekete geçmeyi görüyoruz arkadaşlar. Yine hareket sizden çıkıyor. Siz harekete beklemiyorsunuz bu kartı gördüğümüzde. Şimdi eğer burada bir e, çıkış yapılacaksa o hareketin sizden çıkması gerektiğini söylüyor kart. Bu hareket her türlü olabilir. Barışmayı isteyenleriniz için barışma adımı sizden çıkabilir. Tamamen bitirmek isteyip yeni bir ilişkiye adım atmak isteyenlerinizin, isteyenleriniz için de bu adım sizden çıkacak. Ama ne olursa olsun kartın söylediği, bakın karşı taraftan bir şey beklemeyin. Ee, enerjinin sizden çıkması gerektiğini söyleyen bir kart arkadaşlar. Enerji her zaman burada sizden çıkıyor. Hareketi her zaman gerçekleştiren sizsiniz burada. Dediğim gibi İlla barışmak için bir hareket olmayabilir. Hayatınıza yeni bir yön vermek amaçlı da bir hareket olabilir. Bunu da söyleyelim. Hani kim aslında ne şekilde yön verecekse o noktada diyebiliriz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili yengeçler. Şimdi geçelim sevgili akrep burçlarına.
Evet sevgili akrepler, bakalım bir on Nisan tarihlerinde ex partner, ex partnerle sizi e, ne gibi gelişmeler bekliyor? Ex partner barışmayı düşünüyor mu? Adım atmayı düşünüyor mu? Bir de mesaj kartımızı seçelim. Bakalım bir on Nisan tarihlerinde sevgili akreplere ne mesaj varmış, ne mesaj iletilmesi gerekiyormuş. Evet, kartımı kestim ama açmayacağım. Şöyle en son birlikte bakalım karta. Oo, ex partnerde büyük bir barış isteği var. Onu şimdiden söyleyebilirim. O kadersel olaylar çok değişik. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar burası ex partnerin, burası sizin tarafınız. Hemen ex partnerle başlayacağım yorumlamaya. Şimdi ilk kartımız zaten kupası burada. Evet, sevgisi bana hala var mı, devam ediyor mu diyorsanız evet ediyor. Hala sevgisi var. Barışmak istiyor mu diyorsanız evet. Şimdi burada kupasını gördüğümüzde zaten büyük bir sevgi görüyoruz. Ee, sevgi, özlem, barışma isteği. Dolayısıyla bütün bu soruların cevaplarını aslında net bir şekilde veren bir kart kendisi. Şimdi yanında da kupa kraliçesi var. Sizin kartınız var yani. Yengeç, akrep veya da balık burcu bir kişiye isim geliyordu ya. Hani hani ex partner de bu burçtan olabilir ama sizi de betimleyen bir kart olduğu için ex partnerin hala aklı, yani işte o barış isteği ya da o sevgisinin hala sizde olduğunu görebiliyoruz burada. Aynı zamanda da e, hem sizden bir adım isteği hem de eğer kendisi adım atacaksa da bir dinlenme, hani hani böyle tartışma olmasın, hani adım attığında şunu bilmek istiyor. E, beni dinleyen biri olacak ya da beni anlayan biri olacak ya da tartışma ya da inatlaşma olmayacak gibi bir istek içerisinde diyebiliriz.
Şimdi burada bir de değnek asımız var ve bunlarla alakalı da harekete geçiyor mu? Kesinlikle geçiyor. Değnekler hareket zaten. Ee, burada evet bir artık bir adım atma, bir harekete geçme söz konusu. Ex partner. Ay, ay <laughs> çok pardon ya. Ay arkadaşlar çok pardon, eğer sizi de korkuttuysam bir anda tepki verip. Ee, kozalak vardı. Kozala şey biraz dengesiz bir şekilde koymuşum yan tarafa. O da dolayısıyla dengesiz koyduğum için devrildi. Ben de bir anda böyle hiç beklemiyordum, korktum. Umarım çok yüksek bir ses çıkarıp ürkütmemişimdir sizi. Şimdi sizin <laughs> tarafınıza geçelim. Evet, değnek üçlüsü. Arkadaşlar şimdi önünüzü... <laughs> Of, gülme tuttu. Önünüzü görmek istediğiniz, artık böyle netlik istediğiniz ex partnerle olan durumlarla alakalı. Hem kendinize hem de karşı tarafa aslında biraz da dürüst olmak istediğiniz bir dönem diyebiliriz. bir on Nisan tarihleri. Ee, bir şeyler böyle açık açık konuşulsun, açık açık anlatılsın. Evet, buna varsınız. Ee, büyüme görülsün, artık barışılacaksa da önümüze bakalım. Bu da güzel. Ve böyle daha çok kadersel bir etki bekliyor gibisiniz. Ve bu kadersel etki de geliyor arkadaşlar. Bakın, kadersel bir bağ hissediyor olabilirsiniz. Ruh eşiniz olarak görüyor olabilirsiniz ex partneri bir kısmınız. Ee, ve bu kadersel etkilerle birlikte bakın kupa onlusu. Yani acaba hayatınızda, hayatınıza e, nasıl diyeyim? Yani evleneceğiniz, birliktelik yaşayacağınız bir kadersel olarak ama yazılmış bir kişi olarak düşün, düşünenleriniz var içinizde ya da hepiniz de böyle düşünüyor olabilirsiniz ama burada çok kadersel bir şey ve yanında hemen de, e, kupa onlusu. Aidiyet, aile içi huzur, birlikte geçirilen güzel vakitler ve huzurlu vakitler, aidi, aidiyet hissetme, ona e, onunlayken sanki onu daha önceden tanıyormuşsunuz gibi hissetme duyguları ve çok kadersel bağlar var burada. Ama sonuç kartında şimdi bakın burada ne var? Kılıç dokuzlusu. Endişeli bir bekleyişin sonu artık, tamam mı? Yani uzun süredir iki tarafta ya ne olacak, barışacak mıyız, ya onun hayatına biri girerse ya da bizim iş ne olacak gibi endişelenenleriniz varsa artık onun sonu geliyor. Bir rahatlama geliyor. Ama bakın burada kılıç dörtlüsü bir hareketsiz bir dönem olabilir arkadaşlar. Dört haftayı gösterir bize süreç olarak. Eee... Burada zaten bir ayı gösteren bir sürecimiz vardı. Evet, kadersel etkiler olacak, işler hızlanacak ama bir dönem birazcık daha e, beklemeniz gerekebilir. Birazcık daha sessiz sedasız geçebilir. Belki haber almadan geçebilir. E, burada zorunlu bir bekleme var gibi görünüyor. Bir kısmınız için belki bir hastalık dönemi, belki bir Atıyorum belki ex partnerin işsizlik dönemi, hayatında böyle durağan geçen bir dönem ama şunu söyleyebiliriz ki iki tarafında hayatında yeni birisi yok. E, durağan geçiyor. Birazcık daha öyle geçmesi gerekiyormuş gibi sebebi vardır, nedeni vardır. Ama e, o bekleyiş, o endişe, sizi endişelendiren bekleyiş de son buluyor yani. Bulacak, merak etmeyin. Şimdi ne kesmişiz, mesaj neymiş? Aa, çok güzel. Şimdi burada arkadaşlar bir yardım almayı gösterir. Yardım almakta hiçbir sıkıntı olmadığını gösteriyor kart, bize söylüyor. Şimdi bir şeyleri çok fazla içinizde yaşadıysanız, belki çevrenizle paylaşmadıysanız, belki bu barış yolunda e, hiç kimseden yardım almadı, almadıysanız, e, hani nasıl ilerleyebiliriz, ne olabilir, ne yapmalıyım gibi. Burada diyor ki yardım almaktan, yardım almakta e, hiçbir sorun yok. E, birisine danışmakta hiçbir sorun yok. E, yardımı kabul etmekte de hiçbir sorun olmadığını söylüyor. Yani bu bir acizlik göstergesi değildir diyor. E, kendinizi bu anlamda güçsüz hissetmeyin ya da akrepler çok böyle içini açmayı da sevmez, güçsüz taraflarını göstermeyi hiç sevmezler. E, zayıflık göstermeyi sevmezler. Zayıf insanları da çok sevmez akrepler. Dolayısıyla bunu bir zayıflık göstergesi olarak düşünmemeniz gerektiğini, bir yardım alabileceğinizi, belki çevrenizde hali hazırda sizi barıştırmak için ya da ya bana içini dök, bak ne oldu, ne yaşandı, bana anlatmak ister misin diyen ve belki de çok fazla içinizi açmadığınız durumlar oluşmuş olabilir. Belki yardımı dokunacağı halde. Burada kartın söylediği arkadaşlar o yardımı almanız yönünde. Yani güçsüz görünmeyeceksiniz ya da güçsüz görünmekte de bir problem yok. Çünkü android değiliz, insanız. Hepimizin zayıf yönleri var. Hepimizin kırılgan tarafları var. Güçlü tarafları da olduğu gibi. Yani bu o kadar normal ki bunun normal olduğunu bilmeniz ve bir yardım almanız, size uzanan yardım ellerini kabul etmeniz, geri çevirmemeniz burada çok önemli olabilir arkadaşlar. O sürecin daha fazla uzamaması açısından. Ama e, iki tarafın da karşılıklı birbirine değer verdiğini ve birbirini sevdiğini görüyoruz burada. Umarım hayırlısı olur sizler için arkadaşlar. E, Umarım da mesajlar yerlerine ulaşmıştır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili akrepler. Şimdi geçelim balık burçlarına. Evet sevgili balıklar. Bakalım bir on Nisan tarihlerinde ex partnerle ne gibi gelişmeler olacak aranızda? Ex partner sizin hakkınızda ne düşünüyor? E, duyguları neler, düşünceleri neler size karşı? Bir barış olabilir mi? Gelin şöyle onlara bir bakalım.
Evet, kartlarımızı seçtik. Evet, biraz kendini soyutlama var gibi sanki dış dünyadan. Neyse, şu bir mesaj kartımızı da alalım. bir on Nisan tarihlerinde sevgili balıklar için iletilen, iletilmesi gereken mesaj nedir? Tamamdır, kestim. Şimdi açmayacağım bunu. Sonra birlikte açalım. Şöyle kartlarımı dizeyim hemen. Aa, sonuç kartı çok güzel. Aşıklar kartı geldi sonuç kartında. Açar açmaz şöyle güzel oldu bu. Arkadaşlar, burası ex partnerim, burası da sizin tarafınız. Hadi ex partnerle başlayalım yorumlamaya. Şimdi ex partnerde gelen kartımız Kupa Kraliçesi, zaten sizi anlatan bir kart. Sizin kartınız. Yani su gruplarının kartı, yengeç, akrep veya balık burcu bir ex partner olabileceği gibi. Aynı zamanda da sizin temsilciniz olduğu için ex partnerin şu anda sizi düşündüğünü, hala sizi düşündüğünü ve sizin tarafınızdan bağışlanma isteğini de, ay ben kartı yamuk mu tutuyordum az önce, şöyle tutayım. Bağışlanma isteğinde olduğunu da söyleyebiliriz burada arkadaşlar ex partnerin. Ama yani hani hala beni düşünüyor mu kısmında şüpheleriniz varsa evet, hala sizi düşünüyor diyebiliriz. Şimdi burada Plüto etkisinde dönüşüm kartı geldi. Aynı zamanda Akrep Burcu'nun kartı kendisi. Burada kendi içinde oldukça bir değişim, dönüşüm yaşadığı, böyle kendi küllerinden yeniden doğduğu bir dönemde olduğu ve hayatında majör olayların yaşandığı bir dönemde olduğunu söyleyebiliriz ex partnerin arkadaşlar. Plüto etkisinde olduğu için oldukça duygularında derinleştiği bir zaman diliminde diyebiliriz. Çünkü şimdi bakın burada Plüto var ve yanında iki tane su elementi var. Yani hangi konularda derinleşiyor ex partner sorusuna direkt olarak cevap duyguları konusunda derinleşiyor. Tutkuları oldukça daha fazla açığa çıkabilir size karşı. Size karşı duyguları daha netleşip böyle kesinlik kazanabilir. Hatta böyle birazcık açıkçası e, takıntı haline bile getirebilir diyebiliriz yani burada.
Şimdi kupa onlusu burada. Size karşı büyük bir aidiyet hissediyor hala. Yani birbiriniz için yaratıldığınızı ya da sizin doğru kişi olduğunuzu, sizinle birlikte huzurlu olduğunu, mutlu olduğunu görebiliyoruz burada. En azından ex partner öyle düşünüyor arkadaşlar. Hani biz gayet iyiydik, mutluyduk. Yani bunun dönüşümünü, bunu anlıyor. Benim için doğru insandı, beni anlıyordu, dinliyordu, anlayışlıydı. Çok iyi bir kalbi vardı. Yani siz onun gözünüzde bağışlayıcı, gerçekten iyi kalpli, gerçekten e, güzel seven bir insansınız diyebiliriz. Ve bunları anladığı, idrak ettiği bir dönemde ex partner işte. Hani kıymetinizi anlıyor gibi arkadaşlar. Sizin tarafınıza bakacak olursak evet, bu ilişki artık sizin için yorucu olmuş sanki. Çok fazla özveri verdiğinizi düşünüyorsunuz. Ben elimden geleni yaptım, gayet de özveri verdim ama yoruldum da artık diyorsunuz arkadaşlar. Biraz da size adil davranılmadığını düşünüyorsunuz burada. Bakın Terazi burcunun da kartı, adalet kartı. Ve bir gün kıymetinizin bilineceğini, bir gün ilahi adaletin tecelli edeceğini düşünüyorsunuz. Ve şöyle bir durum var. Şimdi aa bir dakika, sıra sıra gidelim bir saniye, aceleye gerek yok. Şimdi birinci kartlarda bakın. İkinizin de birinci kartlarını alıyorum. Orada ne vardı dedik ki sizi düşünüyor, sizin ne kadar bağışlayıcı olduğunuzu, ne kadar ne bileyim iyi kalpli, böyle daha sıcak bir ruha sahip olduğunuzu düşünüyor ve hala sizi düşünüyor dedik. Ama siz artık yorulmuşsunuz. Dinlemekten, bağışlamaktan, affetmekten yorulmuşsunuz diyoruz burada. Peki şöyle ikinci kartları bir alalım bakalım. İkinizde de büyük arkana var. Bakın aynı yerde. Tamam mı? İki tarafta da majör olaylar yaşanıyor. O dönüşüm yaşıyorken ne konuda dönüşüm yaşıyor dedik? Duyguları konusunda. Sizde de bir ilahi adaletin tecelli etmesi artık e, hakkın, yani hakkınızı aldığınız bir zaman dilimine girdiğinizi söyleyebiliriz. Yani bugüne kadar verdikleriniz, yaptığınız özveriler, hani çok yorulmuşsunuz dedik ya, bunların artık anlandığı, kıymet bilindiği ve e, açığa çıktığı bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evet, aidiyet duygusu sizde huzurlu hissediyor. Benim için doğru insandı diyor. Güzel, ben onunla mutluydum diyor. Mutlu olabilirdik, olabiliriz de hala diyor. Barışma isteğinde. Sizde de bir dengeleme, sizde birazcık kararsızlık olabilir arkadaşlar burada. Yani e, evet, belki yeniden barışma olabilir. Tam böyle şey de değilsiniz. Hayır kesinlikle olmaz demiyorsunuz ama sanki bir noktada kararsız gibisiniz ama o kararlı. O oldukça kararlı. Şimdi ortadaki kart da aşıklar kartı. Hem büyük bir aşkı gösteriyor hem de İkizler Burcu'nun temsilcisi. Bunun yanı sıra da arkadaşlar evet ya da hayır kartı bu. Ortada kalmayı sevmiyor. Hani sizde belirgin, belirsizlik var birazcık demiştik ya, olabilir demiştik.
Burada onu sevmiyor. Diyor ki karar ver, yani evet ya da hayır bir karar ver. Bakın burada kupa onlusuyla yan yana geldiği için acaba böyle sürpriz bir evlilik teklifi falan olabilir mi de dedirtiyor bana açıkçası bu kart. Aynı zamanda da Haziran'ın temsilcisi arkadaşlar. Ani gelişmeler olabilir. Burada bir e, Ekim temsilcimiz de var. Evet, çok uzun tarihler verdin diyeceksiniz bana ama hani tarihleri de atlamak istemiyorum. Yine de söyleyeyim onları da. Şimdi de, ama şunu atlamayın, yani burada diyor ki kart kesin bir karar vermek gerekecek yani. Sonuç oraya varacak. Evet ya da hayır diyeceksiniz ama geliyor mu ex partner? Kesinlikle geliyor, bunu söyleyebiliriz. Şimdi burada kendinizi soyutladığınız bir durum var arkadaşlar. Sanki bir şeyler eski önemini yitirmiş sizin gözünüzde. Ee, ya da siz karşı taraf için eski öneminizde olmadığınız hissiyatına kapılmış olabilirsiniz. Beni eskisi kadar sevmiyor, beni eskisi kadar değer vermiyor, ben yeterince önemli değil miyim, benim kıymetim yeterince anlaşılmıyor gibi bir duygu olabileceği gibi sizin için de artık zaman zamanda çok önem verdiğiniz, çok emek verdiğiniz bu ilişkinin yavaş yavaş artık önemini yitirmeye başladığını da söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra bir de soyutlanma görüyoruz burada. Dış dünyadan soyutlanma. Size uzanan ilahi e, elleri, ilahi etkileri de e, gör, görmemenizi de sağlayabilir. Bu yüzden dikkat diyor bu kart. Uyaran bir kart aynı zamanda. Diyor ki bakın ilahi etkiler gözlemlenebilir. Hatta ilahi adalet kartı da gelmişti. Yani e, bu tarz durumlarda bunları gözden de kaçırabilirsiniz bu kadar soyutlarsanız, içinize kapanırsanız, çok fazla kabuk örerseniz dış dünyaya. Biraz böyle karşınıza çıkan mesajları iyi okumakta fayda var. Ee, bazı etkiler yaşanıyor, yaşanmaya başlanmış, başlanacak. Hani Nisan bir on tarihlerinde gerçekten değişik etkiler gözlenebilir. Ee, hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz şekilde e, haklı bulunduğunuz, kıymetinizin bilinmeye başlandığı durumlar çıkması çok muhtemel ve bunları gözden kaçırabilirsiniz. O yüzden birazcık artık hani kendi kabuğunuzdan da birazcık çıkmak, birazcık belki içinizi dışarıya açmak da faydalı olabilir arkadaşlar. Çok kendi içinize o anlamda kapanmayınız. Evet, şimdi burada artık böyle arkadaşlar, yani e, kafanızda, bilinçaltınızda olan her neler varsa böyle e, nasıl diyelim, yani çöpe dönmüş artık, hani e, size zarar veren, atılması gereken ne varsa artık onları atmanız zamanı geldi. Fazlalıklardan kurtulmanız zamanı geldi. Eski düşünceler, eski inançlarınız ya da kafanızın içinde sürekli döndürüp durduğunuz sorular, artık işinize yaramayan durumlar, çıkarımlar, bunların hepsinden şöyle bir kurtulmak, ferah, ferahlamak, Ve de belki de gün, gündelik işlere devam etmek. Ama bakın çok soyutluyorsunuz kendiniz demiştik ya. Şöyle biraz acaba çıkıp şöyle biraz o bilinçaltınızı temizleyip belki biraz meditasyon ya da biraz bilinçaltı temizliği. Belki şöyle bir nefes antrenmanı, belki şöyle bir doğa yürüyüşü gibi. Ama biraz böyle sanki kendinize bazı yaşananları travmatikleştirme ihtimalinizin olabileceğini söylüyor kart. Ama artık temizlik vaktinin de geldiğini söylüyor. Yani şöyle bir bahar temizliği zamanı gelmiş gibi sanki. Eski bildiklerinizi unuttuğunuz, yerine böyle yepyeni, böyle e, yani zaten burada Haziran'ın kartı, artık yaz geliyor. Sıcaklık geliyor. Eskileri artık şu kışlıkları kaldırın, yerine yazlıkları getirin. Burada şunu demek istemiyorum ben. Eski partneri atın, yeni, yerine yenisini getirin demiyorum arkadaşlar. Sadece e, artık işinize yaramayacak korkular, düşünceler vesaireler, bunlar size yük oluyor olabilir. Bunları sadece üzerinizden atın, taşımayın eski enerjileri diyorum. Yani kartın tavsiyesi de bu yöndedir. Umarım faydalı olmuştur mesajlar, yerlerine ulaşmıştır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.